Herkese merhaba. Raca Coin'in sadece arz hesaplamasıyla önümüzdeki boğa sezonunda minimum hangi fiyatlara çıkabilir, garanti satış hedefi neresi olabilir, bunu göstermeye çalışacağım. Normalde Binance dışındaki coinlerle ilgili paylaşım yapmıyorum ancak bir takipçimin isteği üzerine bu tabloyu onun için hazırladım ve paylaşıyorum. Kasım 2021 yılında 181 milyar adet Raca dolaşımda yer alıyorken en yüksek market cap'ine ulaştığı dönem olmuş. Aralık 2021'de yine aynı arz var. Mart 2022 yılında 209 milyar raca dolaşımda, Ocak 2023'te 330 milyar raca ve Şubat 2024'e geldiğimizde de 350 milyar raca artık dolaşımda yer alıyor. Yani neredeyse iki katı bir artış söz konusu. Total supply'si 431 milyar raca, maksimumda 500 milyar raca ne yapılabiliyormuş? Üretilebiliyormuş. Tablomuza bakalım. Şimdi tablomuza baktığımızda güncel hali 3.0 16 18, 350 milyar adet dolaşımda, güncel market cap 56 milyon dolar. En yüksek zirveyi, market cap'ini Kasım 2021 yılında 0.12'lere gelerek yapmış fiyat olarak ve bunu yaparken de 181 milyar adet dolaşımdaymış. Güncel market cap'i de 2.1 milyar dolara kadar ulaşmış. Günümüzdeki arzı ile geçmişte gördüğü bu en yüksek market cap'e ulaşabilmesi için artık fiyatın çift 0.622'ye gelmesi gerekiyormuş ki 2 milyar dolarlık market cap'e ulaşsın. Bakın, geçmişte bunu 0.12'ye geldiğinde yapabiliyordu. Artık çift 0.622'ye geldiğinde 2 milyarlık o market hacmine ulaşmış olacak. Bütün racanın dolaşıma girmiş haliyle hesapladığımızda ise çift 0.506 minimum boğa hedefi olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki bu sadece arz hesaplamasıyla böyle. Hemen grafik üzerinden göstereyim. Bakın, Raca'da ciddi bir düşüş söz konusu, %98'e kadar düşüş de yapmıştı birçok altcoin gibi. Şimdi Raca'da şu an alan biri bütün Raca'nın dolaşıma girmiş haliyle ortaya çıkan hedefi kovaladığında 30 katlık bir hedef çıkıyor. %3000'lik bir hedefi var. Günümüzdeki arzı ile bu hedefi kovaladığında ise çift 0.602 çıkıyordu. O zaman da 36 katlık bir hedef gösteriyor. %3604'lük kar hedefi görünüyor. Sadece arz hesaplamasıyla böyle. Dikkat ederseniz buradaki zirve ile o 2 milyar dolarlık market cap'e ulaşmıştı. Artık buraya gelmesi o aynı fiyata ulaşacağı anlamına gelir. Şimdi Raca biliyorsunuz Binance'te listeli değil. Oldu ki Binance listelemesi geldi diyelim. O zaman Raca'da bu yükselişler gerçekten hızlanabilir, artabilir. O iki katlık arz artışını dengeleyebilir. Yani ATH bile görse kesinlikle şaşırmam. Yani şu piyasada şimdi 2 milyar dolarlık en yüksek market hacmine ulaşmıştı geçmişte. Binance'te listelendiğini düşünelim.
Bu 2 milyar dolar inanın bana az kalır. En azından ölüsünü diyorum ben size, 3 katı bir market cap'e çıksa ciddi bir hedef çıkıyor ortaya. Yani potansiyel olarak söylüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Ben Binance dışında hiçbir coin'i de almıyorum. Bunu da belirtmiş olayım yani. Ama 5 milyar, 10 milyar dolarlık Binance listelemesi gelirse ulaşacağı market cap bence zor olmaz diye düşünüyorum. Evet, Raca ile ilgili de söyleyeceklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.